Dediğin gibi.
Evet, yani o silahlanmaya harcanan paradan bahsettik. O silahların neden olduğu sonuçları da insanlara göstermek gerekiyor. Mesela biz şimdi savaş diyoruz. Genel bir kafamızda savaşla ilgili bir algı var. Ama özeline indiğimiz zaman savaşı bizzat yaşamış, orada savaşla yüzleşmiş insanların hayat hikayelerinden kesitleri öğrendiğimiz zaman gerçekten insanın vicdanını çok ciddi etkiliyor bunlar. Şimdi geçenlerde bir internet sitesinde böyle bir haber yapılmış. Ee, Suriyeli mültecilerin en çok geldikleri şehir olan Hatay yakın olmasından dolayı Hatay'da çeşitli e, mültecilerle konuşulmuş ve bu konuşulan kişilerin özellikleri hep bir şekilde e, sakat kalmış olmaları. Yani savaşta aldıkları yaralardan dolayı, kurşunlara maruz kalmalarından dolayı vücutlarının çeşitli bölgelerinde yaşadıkları sıkıntılar var.
Evet.
Ve o kişilerin hikayelerine baktık, baktığınız zaman gerçekten mülteci dediğimiz kişinin ne kadar zor bir durumdan geldiğini görüyorsunuz. Ve ona artık sizin kapıyı kapamak, onu almamak gibi bir davranışta bulunması insanın mümkün değil. Yani Darwinist bakış açısı işte bunu yapıyor ama insanlara.
Evet yapıyor.
Çünkü bakın öyle insanlar var ki anlatmışlar. Yani elli beş yaşında bir insan anlatıyor bunu. Ee, bulundukları mahalle rejim güçleri tarafından kuşatılıyor ve askerlere diyorlar ki biz siviliz. Burada yaşlılar, çocuklar var, kadınlar var. Tamam diyorlar, siz çıkabilirsiniz ve mahalleyi terk edin diyorlar. Bunlar da o güvenceyle çıkıyorlar. yüz kişi kadar bir grup ve çıkar çıkmaz kurşun yağmuruna tutuluyorlar. E, o kurşunlardan iki tanesi de e, bu kişinin ayağına isabet ediyor. Ve işte bu kişi daha sonra Suriye'den kaçmaya çalışırken, koltuk değnekleriyle kaçmaya çalışırken e, yine saldırıya uğruyorlar ve düşüyor. Burada ayağı kırılıyor ve şeker hastası olduğu için kesilmek durumunda kalıyor. Sonuç itibariyle iki ayağını da kaybetmiş bir insan olarak Türkiye'ye sığınıyor. Ve tabii Türkiye'ye çok teşekkür ediyor kendilerine burada e, kucak açtıkları için. Şimdi böyle hikayeler, yani diğer anlatmayayım hepsini.
Evet, evet, evet.
Kolunu, böbreğini, dalağını, gözünü kaybeden insanlar var. Ve bu insanlar öyle bir ortamdan geliyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla burada o silahlanmaya harcanan paranın nelere yol açtığını gözlemlemek lazım. İki tane kurşun bakın insanların hayatlarını nasıl darmadağın ediyor.
Tabii.
E, bu sadece sakat kalma mevzusu değil. İnsanlar orada yetim kalıyorlar, öksüz kalıyorlar, kadınlar dul kalıyorlar. Çok korunmasız bir şekilde kalıyorlar yani.
Tabii. Bunun sorumluluğu kimde peki?
Evet, bunun sorumluluğu kimde? Bu soruyu sormak lazım.
Ben bir